Ve lâ tekûnû olmayın. Kellezîne teferrakû. Ayrıldılar. Hristiyanlığı bozdular, Yahudiliği bozdular. Halbuki Hristiyanlığın aslı İsa Aleyhisselam, İncil. Yahudiliğin aslı Musa Aleyhisselam, Tevrat. Ama bozdular, değiştirdiler. Efendim elleriyle yazıp Tevrat'ı, İncil'i hakkın dışına çıkarttılar. İşin garibi, Tevrat'ın aslının hangi dil üzerine yazıldığı tam belli değil. İncil'in aslı İbranice falan değil. İncil'i mesela bir başkaları yazdı. İznik'teki konsülde 1000 tane kadar, hatta 10.000'e de çıkartıyorlar. Onların içerisinde efendim yani önüne gelen bakkal dükkanı gibi İncil'i yazmaya kalkıştı. Dediler şunu bir şeye benzetelim, 4'e indirdiler. Matta, Markos, Luka, Yuhanna falan. Asıl olarak hangi dil üzerine yazıldığı belli değil. Daha kitabın aslı ne dil üzerine yazılmış? Kitabın aslı ne belli değil. Ya bu nasıl ilahi bir kitap olur? Aslını bilmiyoruz. 10.000 tane yazılmış, 4 tanesi seçilmiş. Ha bunlar kalsın denilmiş. Onların içerisinde 1700 tane mesele birbirini tutmuyor. Matta, Markos, Luka, Yuhanna dediğimiz 4 tane İncil. 4 İncil'deki meseleler karşılaştırıyorsun. O farklı söylüyor, o farklı söylüyor. Nasıl bir ilahi kitap olmuş bu? Ve lâ tekûnû kelle teferraku, ayrıldılar. Ve ihtelafû, ihtilaf ettiler. Min ba'di mâ cemul beyinat. Kendilerine mucizeler geldi. Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam. İhtilaf ettiler, değiştirdiler, mahvettiler, perişan ettiler. Ulaike lehum azabun azim. Onlara büyük bir azap vardır. Şimdi burada vehtelefu, ihtilaf ettiler, değiştirdiler kelimesi. Şimdi mesela ihtilafı ümmeti rahmetun diyor Resulullah Efendimiz. Ümmetimin ihtilafında rahmet vardır. Şimdi buradaki ihtilaf dinin aslı, asıl gövdede farklılıklar çıkmış. Yani Tevrat'ın aslında, İncil'in aslında. Eğer Kur'an'ın, İslam'ın, hadislerin, sünnetlerin, dinin aslında bir farklılık olursa, biri bir şey diyor, öbürü bir şey diyor. Ha, o zaman asılda bir fark o dalalettir. Furu meselelerde, mesela dört mezhep asılda farklı değil. Herkes der ki öğle namazı 4 rekat der. 5 vakit namaz kılınır der. İmsakta oruç başlar, iftarda biter. Kimse farklı bir şey demiyor. Hac aynıdır, Arafat aynıdır, oruç aynıdır, zekat aynıdır. Yani ana gövdede dört mezhep, Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli aynı. Ama dört mezhebin dışına çıktığın anda asıl meselelerde, ana gövdede bu sefer farklılıklar başlıyor. Yani İslam'ın bu imandır dediği, öbürü şirktir diyor. Ya halbuki şirk dediğin zaman adamı kafir ediyorsun. Nasıl ediyorsun bunu? Yani bu ana gövdede böyle bir fetva yok. Adam söylüyor. Ha işte burada ters giden bir şeyler var.
Mezhepler arasında usul, ana gövdede fark yoktur. Furu meselelerde yani biri elini aşağı bağlıyor, biri hafif yukarı bağlıyor. Biri elini şuraya kadar kaldırıyor, biri buraya kadar kaldırıyor. Şu fark, o büyük bir fark değil ki. Yani biri buraya kadar kaldırıyor, biri buraya kadar kaldırıyor. Yani ne var şu fark, büyük bir fark değil bu. Ama kıldığı namazı hani 4 rekat kılıyor vesaire. İhtilaf meselesi ana gövdedeki farklılıklar. Peki, men serrehu en yeskune bihu bi ehlil cennet. Cennetin ortasında oturmak isteyen felyelzimil cema'a. Resulullah Efendimiz, sahabe efendilerimiz, bütün müçtehit ulema, ehli sünnet çizgisine gidiyor, bütün meşayih nerede? Orada kal. Onun dışında birisi bir şey söylüyor, birisi farklı bir şey söylüyor. Orada ters giden bir şeyler var. Fe inne şeytan ma'al vahid. Şeytan o tek gezenleri yakalar, tık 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 yakalar. Ve ma'al isteyni ebad. Ama insanlar bir araya geldi mi şeytan kaçar oradan. İsnani, velev ki batılda 10.000 kişi toplansın, batıl bir maddede insanların bir araya gelmesi o bir şey ifade etmez. Hak yol, hak çizgi. İsnani hayrun min vahidin, selasun hayrun min isneyni. İki kişi birden iyidir. Üç kişi ikiden iyidir. Ve erbaun hayrun min selas. Dört, üçten iyidir. Fealeküm bir cemaat. Cemaat olun. Bir olun. Bütün olun. Fe innallah azze ve celle yecme ümmeti illa ala huden. Allah ümmetimi hidayet üzerine toplar. Batılda bir araya getirmez. Şimdi mesela birisi diyor ki biz hak yoluz diyor. Peki hadis ne diyor? Allah ümmetimi batılda bir araya getirmez. Senin bu iddianı destekleyen ilim ehli, ulema var mı? Seni destekleyen kim var? Halkı bırak şimdilik. Yani halkın dediğine göre tıp kuralları konulmaz. Ya o tıpta, doktorlukta uzman olmuş heyet karar verir. Din de aynıdır. Ya işte şurası çok kalabalık. Çok kalabalık olduğuna bakma. Hak. Oradaki kuralları ortaya koyan, kişiyi destekleyen rusuh ulema var mı? Yok. Bütün millet itiraz ediyor. Orası yanlış diyor. Yanlış diyorsa o zaman ehli sünnet çizgisinde İmam-ı Azam Efendimiz'e on binlerce müçtehit ulema doğrudur diyor. İmam-ı Şafii doğru, Ahmet bin Hanbel doğru ki itiraz eden yok. İmam Malik doğrudur diyor. Şahin Nakşibendi Hazretleri'ne binlerce Allah dostu meşayih haktır diyor. Ama öbür tarafta birisi çıkıyor, bir tane destekleyen yok. On binlerce itiraz var, bu yanlış yol diyor. Ha, işte onu iyi çözmek lazım. Men serrehu en yeskune bihu bi ehlil cennet. Siz cennetin ortasında oturmak istiyorsanız birlik olun. İslam çizgisinde bir araya gelin. Şeytan ayrılanlarla beraberdir. İhtilafı ümmeti rahmetun, işte o mesele o. Ümmetimin ihtilafı rahmettir. İhtilaf, yani mezhepler, bunu da şöyle bir parantez içi söyleyelim. Mezhepler Evrenselliği ortaya koyuyor. Yani İslam'ın ana gövdesinde namaz mesela, oruç, ana gövdede değişiklik olmuyor. Ancak mesela köyde yaşayan, şehirde yaşayan, Afrika'da yaşayan, Türkiye'de yaşayan bunların şartları aynı değil. Yani Afrika'daki bir yaşam ortamıyla Türkiye'deki yaşam ortamı, köyde yaşayan, badiyede yaşayanla şehirde yaşayanın yaşam standartları aynı değil. İslam burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve İslam'ın hükümlerinde bir esneklikler var. Yani bir müçtehit ulema böyle çıkmış, eline kalem almış, yaz oraya fetva bu. Öyle değil, o kadar ucuz değil bu mesele. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bazı meselelerde esnek davranmış, olur demiş veya o şekilde uyguladığı da olmuş. Buna çok misaller aklıma geliyor. Şimdi fıkıh meseleler uzun uzun gider. Efendim bu ekranlarda fıkıh dersleri de yapılıyor. Çok güzel. Ancak yani şimdi burada furu meselelerde bir esneklikler oluyor. O esneklikler ne oluyor? Yani yerine göre kullanabiliyorsun. İşte bir mesela hayvancılık yapan bir insan, hayvanın efendim işte dışkısı vesaire, bu necaseti galiza diyenler oluyor, necaseti hafife diyenler oluyor. Az bir şey olsa bile necistir falan. İyi anladım, tamam, şehrin göbeğinde yaşıyorsun, sana göre rahat. Az bir şey değilse sana göre necaseti galiza olabilir. Ama o adam sürekli içerisinde nasıl kaçacak? Umumi belva meydana geliyor, sıkıntı meydana geliyor. Orada yine din <coughs> bu hususta esneklikler ortaya koymuş. Yine bunun delilleri var. Yine hadisler buna delalet ediyor vesaire. Ne oluyor? Bakıyorsun birisi şu da olur dedi, öbürü şöyle de olur diyor. Bunlar oturup olur demiyorlar. İhtilaf ümmeti rahmetün. İşte ümmetin böyle farklı fetva çıkartmaları, yine dinin aslından çıkartmaları İslam'ın evrenselliği oluyor. Yani yaşanabilir oluyor. Dar kalıba koymuyor. Herkes standart bir efendim kalıba koymuyor. Esneklikler var. O esneklik furu meselelerde, ana gövdede değil. Ana gövde hepsi aynıdır. Peki.